Geldi okumadın yakışıklı prens kalp demiş. Evet okudum şu an. Tuttum onu. Özür dilerim. Şarkı dinliyorduk ya. Pardon. Kanka bunlara bir girmemiz lazım. Bugün benim makaram var. Makara yapacak konu bulamadım. Bu çocuk olabilir. Olabilir. Bir şey söyleyeyim. Yeni şeffaf kargoyu izledik bu arada. Deliydi kanka. Kanka yani tamam o kadar sert girme. Yani sakin olabilirsin. Sakin. Hoş geldin. Atasın vardı zaten bahanem oldu diyorsun ya. Cem seviyorsun beni kardeşim. Seviyor musun? Survivor izleyenlerin IQ'su yani sert kanka. Yani insanlar bir şeyi sürekli mesela karantinada izliyor ve onlara yakın hissediyor yani. Zaten bu yüzden var, anladın mı? Böyle şeyler.
Aşkların en güzeli, en özeli, en süperi. Ne yapıyorsun? Şunu sakın unutma ki her zaman aklımdasın.
Kandıran hep bir yalanla. Yar beni sevmez, yar bana gelmez. Gelsen de ben öldüm fayda etmez.
Kanka. Oğlum. Yengem sana neler yaptırdı sen bir tane. Yengem gitti kanka. Yengem gitti kanka.
Görmedim sen gibi
Vay. Emre Aras. Gar görevlisi. Hoş geldin kardeşim. Chatimi şenlendirdin.
bir hain.
Ya. Ozan Yılmaz alt 58. Siktirip gidiyorsun bu kanaldan kardeşim. Kendine ne kazandın biliyor musun? Bak. Kanka Ozan Yılmaz alt 58 kardeşim benden 10 numara bir bu sınavların bittiği günler siktir name kazandın kardeşim. Allah'a emanet ol. Uza. Ben de seni seviyorum. Hoş geldin Ayça. Uzasın aga. Devam ki.
Ay.
Ne oldu lan? Ben mouse'u bulamadım.
Ay.
Ne alaka lan bu?
Ay.
Ne olacak? Tamam gentleman. Ha.
That little bitch, you can fuck with me if you wanted to.
Kanka. Kanka. Reisliği gördünüz mü?
Герой!
Ne oldu lan? Aa. Aa.
Baba gülüşümüz herkese dert olmuş.
Aha.
Doğru yoldayız o zaman, devam ki.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Zor değil mi? En sevdiğin insanlar tarafından kırılıp kırıldım diyemem.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok
Parça çok derin.
isterdim bir bilsen.
Çok çok derin vuruyor parça. Parçalandı.
Arar bulurum seni sarı.
Gergo.
Of Allah'ım çok sıcak. Allah'ım bana bir şey yolla.
Makara. Makara amına koyayım. <laughs> Aa. Seri elense.
Jingle bell.
O? Çok iyi girişti. Aksiyon filmi gibi ama. Aha. Kanka boyun kırmaların <laughs> bu denlisini hiç görmemiştim. Böyle tık diye. İnanılmaz. Çocuk ne yaptı? Ölüm makinesi.
İyi ki varsın dediklerimin hangisi yanımda?
İçtiğim şarap hayali yakar bir.
Bu bigi bigi yade.
Şok geçirdim, ağzım kapandı. Kanka TikTok kapansa o kadar üzülürüm ki.
Her yaptığım oldu olay. Çekil köşene ver bir mola.
Güzel.
Koştuk takıldık biz rampalara.
Şey bir tehlikeli bir TikTok. Aha.
Hamsi hamsi star. Hamsi star.
Yaktı. Parça.
Sevilmek mi istiyorsun? İlk önce insan ol. Ha bu arada insanlık bedava, rahat ol.
Netflix mi yasaklanıyor?
Bilmeyenler TikTok'ta havalimanı kurmuş.
Ne oluyor ya? Hop. Kardeşim tango. Seriden. Döner tekmeden tangoya. Seri bir geçiş. Tek diye yatmış. Tek bak. Hop tango. Pas pas. Ne olacak acaba? Ne oldu lan bir anda? Bu nasıl bir mod değişikliği ya? Çok, çok seriden. Nereden aldı nereye vurdu beni? Hayda. Allah ben basa düştüm. Direkt kulağa aldım. Bakışı bıraktım, kulağa aldım. Bas çok iyiydi.
Ya da mahalleme karlar yağsın.
Kanka. Kanka. Çok tetik bak. Saldırı pozisyonu bu. Hem de ölümcül. Direkt atılacak. Bunu bak, bunu mesela gördüğün zaman ne yapacağım biliyor musun? Bekleyeceksin, hareket ettiği anda seri bir move'la duvara çarptıracaksın. Öyle bir atak düz gelecek. Anladın mı? Amına koyayım, ne yaptım? Buraları izledik. Buraları da izledik. Buradayız.
Ya da mahalleme karlar yağsın.
Diğeri zaten gitti bu arada. Bu da şu an kalkıyor.
Azat Baba. Nasıl düştük bu TikTok'a?
Dosti dostiler. TikTok makarası devam mı yoksa ünlü mesela Oğuz Kutman izlemedik. Guys of Turkey diye bir şey gördüm, bunu izlemem lazım. Drone çekimiymiş falan 4K. Hani bunu görmem lazım diye düşündüm. Devam ki mi? Vay kıyak. Bir de Rize Blue, onu da izlemem lazım. Köyü özledim çünkü. Devam.